Merhabalar, bu dersimizde yer bildiren edatları tekrardan ve son kez göreceğiz. Çünkü bu sefer farklılıklar olacak. Bu sefer wohin, nereye, wo, nerede, woher, nereden? Bu sorulara cevap verdiğimiz yer bildiren edatları inceleyeceğiz. Ancak, ancak bunları neden böyle bir arada görüyoruz diye düşünebilirsiniz. İşte çok bilgi var şu anda, çok cümle, cümleler çok fazla sıkışık. Tamam ama şu anda biz bütünsel öğrenmedeyiz. Bunları bir arada göreceğiz. Aynı zamanda bunları çalıştığımız zaman zihnimiz bunları tek parçada alacak ve işleyecek. Sen farkında olmadan hepsini bütüncül, bütünsel bir bakış açısıyla bakacaksın. Hepsini bir arada görürsen ve birini bir yerde, diğerini öbür uçta, öbür yerde görmezsen daha kolay anlayacaksın. O yüzden bu şekilde çalışacağız. Başlıyoruz. Şimdi binalar, die Gebäude, die Gebäude binalar. Wohin sorusu nereye? Wohin nereye? Peki wohin bakıyorum nereye? Nereye? Bu soruya cevap verdiği zaman in artı akusatif gelecek. Wo nerede? Bu sabit durağandı. Nerede sorusuna cevap veriyor. Okuldayım, parktayım. Dativ, in artı dativ. Ama woher nerede? Bir çıkış bildirecek. Aus artı dativ kullanacağız. Şimdi binalardan nereye gidiyorsun, neredesin, nereden? Binalarla ilgili kelimelerde neler yapacağız? Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Wohin gehst du? Ich gehe in die Schule. Okula gidiyorum. Akusativ. Ich gehe in die Schule. Okula gidiyorum. Wohin fährt er? O nereye gidiyor? Wohin fährt er? O nereye gidiyor? Er fährt in das Krankenhaus. Hastaneye gidiyor. Er fährt in das Krankenhaus. Hastaneye gidiyor. Ins. Wohin geht ihr? Siz nereye gidiyorsunuz? Wohin geht ihr? Wir gehen, biz gidiyoruz. In die Bibliothek. Kütüphaneye gidiyoruz. Wir gehen in die Bibliothek. Wohin bringt sie das Kind? Çocuğu nereye götürüyor? Wohin bringt sie das Kind? Sie bringt es in den Kindergarten. Çocuğu anaokuluna götürüyor. Sie bringt es in den Kindergarten. Çocuğu anaokuluna götürüyor. Wo bist du? Neredesin? Şimdi wo sorularındayız. Wo bist du? Ich bin in der Schule. Okuldayım. Ich bin in der Schule. Okuldayım.
Wo arbeitet dein Vater? Baban nerede çalışıyor? Er arbeitet im Krankenhaus. Hastanede. O hastanede çalışıyor. Im Krankenhaus. Hastanede, in der Schule, okulda. Wo lernen die Schüler? Öğrenciler nerede çalışıyor, ders çalışıyor? Sie lernen in der Bibliothek. Öğrenciler kütüphanede çalışıyor. Woher kommst du? Ders çalışıyor yani. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus der Schule. Okuldan geliyorum. Den, dan, aus. Woher kommt dein Bruder? Erkek kardeşin nereden geliyor? Er kommt aus dem Büro. Erkek kardeşim ofisten geliyor. Er kommt aus dem Büro. Woher holt ihr das Buch? Kitabı nereden alıyorsun? Wir holen es aus der Bibliothek. Kitabı kütüphaneden alıyoruz. Woher kommt das Kind? Çocuk nereden geliyor? Es kommt aus dem Kindergarten. Çocuk anaokulundan geliyor. Şimdi ülkeler. Wohin, in artı akusatif, wo, in artı datif, woher, aus artı datif. Wohin reist du? Nereye seyahat ediyorsun? Ich reise in die Schweiz. İsviçre'ye seyahat ediyorum. Wohin fliegt ihr? Nereye uçuyorsun? Wir fliegen in den Irak. Irak'a uçuyoruz. Wohin fährt er? Nereye gidiyor? Aracını nereye sürüyor? Er fährt in die Türkei. Türkiye'ye gidiyor. Wohin wollt ihr ziehen? Nereye taşınıyorsunuz? Taşınmak istiyorsunuz? Wir wollen in die Niederlande ziehen. Burada tabii ki çıkmamış. Biz buraya yazalım. Ziehen. Hollanda'ya taşınmak istiyoruz. Wo ist deine Familie? Ailen nerede? Sie ist in der Türkei. Ailem Türkiye'de. Wo arbeitet dein Onkel? Amcan nerede çalışıyor? Er arbeitet im Irak. O Irak'ta çalışıyor. Wo lebt sie? Nerede yaşıyor? O nerede yaşıyor? Wo lebt sie? Sie lebt in der Schweiz. İsviçre'de yaşıyor. Wo wohnen sie? Nerede yaşıyorlar? Wo wohnen sie? Sie wohnen in den Niederlanden. Onlar Hollanda'da yaşıyorlar.
Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Woher kommst du? Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Woher kommt er? Nereden geliyor? O nereden geliyor? Er kommt aus dem Irak. O Irak'tan geliyor. Woher kommt deine Mutter? Annen nereden geliyor? Sie kommt aus der Schweiz. Nereli yani? Sie kommt aus der Schweiz. Annem İsviçre'den geliyor. Yani burada woher kommst du? Nerelisin? Woher kommt er? O nereden geliyor? Nereli gibi. Uyruk bildirirken kullanıyoruz. Woher kommen sie? Onlar nereden geliyorlar? Nereli? Sie kommen aus den Niederlanden. Onlar Hollanda'dan geliyorlar. Şimdi kişilerdeyiz. Die Personen, kişiler. Die Personen. Wohin, zu artı dativ. Wo, bei artı dativ. Woher, von artı dativ. Kullanacağız. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Ich gehe zu meinem Freund. Arkadaşıma gidiyorum. Wohin fährst du? Nereye gidiyorsun? Araçla. Ich fahre zu meiner Oma. Büyük anneme gidiyorum. Wohin geht dein Sohn? Oğlun nereye gidiyor? Er geht zu seiner Lehrerin. O öğretmenine gidiyor. Wohin bringt sie das Paket? Sie bringt es zum Nachbarn. Paketi komşuya götürüyor. O paketi nereye götürüyor? Wohin bringt sie das Paket? Sie bringt es zum Nachbarn. Paketi komşuya götürüyor. Wo bist du? Neredesin? Ich bin bei meinem Vater. Babamın yanındayım. Bu meinem yapılarını göreceğiz. İyelik zamirlerinde ve aile üyeleriyle birlikte göreceğiz bunu. Wo schläft das Kind? Çocuk nerede uyuyor? Es schläft bei der Tante. Çocuk teyzede uyuyor. Wo ist das Handy? Cep telefonu nerede? Es ist bei meinem Bruder. Telefon kardeşimin yanında. Wo wohnst du? Bruder erkek kardeş. Wo wohnst du? Neredesin? Ich wohne bei einer Freundin. Bir kız arkadaşımda kalıyorum. Wo wohnst du? Nerede kalıyorsun? Ich wohne bei einer Freundin. Bir kız arkadaşımda kalıyorum. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Woher kommst du? Ich komme von meinem Freund. Arkadaşımdan geliyorum. Woher kommt das Geschenk? Hediye nereden? Es ist von meiner Schwester. Kız kardeşimden bu hediye. Woher kommt das Kind? Çocuk nereden geliyor? Woher kommt das Kind? Es kommt von seiner Tante. Es kommt von seiner Tante. Çocuk teyzesinden geliyor. Woher hast du die Information? Bilgiyi nereden aldın? Ich habe sie von meinem Lehrer. Bilgiyi öğretmenimden aldım.
Evet, şimdi aktivitelerdeyiz. Die Aktivitäten. Peki, burada wohin, zu artı dativ, wo, bei artı dativ, woher, von artı dativ. Tekrardan bunları çalışacağız. Değil mi? Değil mi? Çalışacağız ve bunları sadece bu şekilde okumayacağız. Yazarak çalışın. Öğreneceksiniz. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Ich gehe zur Party. Partiye gidiyorum. Wohin fahrt ihr? Nereye gidiyorsunuz? Wohin fahrt ihr? Wir fahren zum Konzert. Konsere gidiyoruz. Wohin geht sie heute Abend? Bu akşam nereye gidiyor? O bu akşam nereye gidiyor? Wohin geht sie heute Abend? Sie geht zur Hochzeit. Bu akşam düğüne gidiyor. Wohin gehst du nach der Schule? Okuldan sonra nereye gidiyorsun? Ich gehe zum Training. Okuldan sonra antrenmana gidiyorum. Peki wo'dayız. Wo bist du gerade? Şu anda ne, neredesin? Ich bin bei der Party. Partideyim. Wo wart ihr gestern? Dün neredeydiniz? Wir waren beim Konzert. Dün konserdeydik. Buradaki wart, waren bu yapıları tabii ki Präteritum. Präteritum geçmiş zaman görünce göreceğiz. Wo ist sie? O nerede? Sie ist bei der Hochzeit. O düğünde. Wo trainierst du? Wo trainierst du? Nerede antrenman yapıyorsun? Ich trainiere beim Verein. Yani kulüpte antrenman yapıyorum. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme von der Party. Partiden geliyorum. Woher kommt ihr? Nereden geliyorsunuz? Wir kommen vom Konzert. Konserden geliyoruz. Woher kommt sie? O nereden geliyor? Sie kommt von der Hochzeit. O düğünden geliyor. Woher kommst du so spät? Woher kommst du so spät? Bu kadar geç nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun bu kadar geç? Ich komme vom Training. Antrenmandan geliyorum. Sağlıklı yaşamak için antrenman yapıyoruz, ağırlık çalışıyoruz. Bunları da unutmayın. Yine istisnanın olduğu yerdeyiz. Evet, beşinci ev derken yani nereye gidiyorsun dediğimizde, wohin nereye gidiyorsun dediğimizde bunu kalıp olarak kullanacağız. Nach Hause diyeceğiz. Eve gidiyorum. Tamam mı? Mesela ich gehe zu Hause, eve gidiyorum şeklinde bunu kullanamayız. Böyle bir şey yapmayacağız. Eve gidiyorum derken kesinlikle nach Hause diyeceğiz.
Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum. Wohin fährt sie? Nereye gidiyor? O nereye gidiyor? Sie fährt nach Hause. Eve gidiyor. Wohin geht ihr nach der Arbeit? İşten sonra. Nach der Arbeit. Tabii ki burada nach der Arbeit zaman anlamı, den sonra. Bunları da karıştırmamak için bir arada veriyorum. Nach der Arbeit dediği zaman işten sonra. Wohin geht ihr nach der Arbeit? İşten sonra nereye gidiyorsunuz? Wir gehen nach Hause. Eve gidiyoruz. İşten sonra eve gidiyoruz. Burada tabii ki nach der Arbeit'ta burada nach der Arbeit işten sonra eve gidiyoruz şeklinde söylenilebilir. E, wohin willst du gehen? Nereye gitmek istiyorsun? Ich will nach Hause. Eve gitmek istiyorum. Ich will nach Hause. Eve gitmek istiyorum. Wo bist du? Neredesin? Şimdi tam konum bildireceğim zaman evdeyim diyeceksem zu kullanacağım. Ich bin zu Hause. Evdeyim. Wo bleibt sie heute? O bugün nerede kalıyor? Sie bleibt heute zu Hause. O bugün evde kalıyor. Şimdi burada heute'yi kullanmadığım için sie bleibt heute zu Hause. O bugün evde kalıyor şeklinde heute'yi de yerleştirdik. Wo ist das Kind? Çocuk nerede? Es ist zu Hause. Çocuk evde. Çocuk için es kullandık. Çünkü nötr isim das Kind yerine es kullanabiliyoruz. O zaman eril isimler için der yerine er, dişil isimler için die yerine sie, nötr isimler için das yerine es kullanabiliriz. Bunu da unutmayalım. E, temel bilgilerimiz de vardı. Wo arbeitet er heute? O bugün nerede çalışıyor? Er arbeitet zu Hause. Er arbeitet heute zu Hause. Bugün evden çalışıyor. Heute. Er arbeitet heute zu Hause. Bugün evden çalışıyor. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme von zu Hause. Von zu Hause evden. Bakın çıkış anlamı. Von'la verdik. Woher kommt sie? O nereden geliyor? Sie evden. Sie kommt von zu Hause. Evden geliyor. Woher kommt sie? O nereden geliyor? Sie kommt von zu Hause. Evden geliyor. Woher kommt ihr? Nereden geliyorsunuz? Wir kommen von zu Hause. Biz evden geliyoruz. Woher kommt er so spät? O kommt er so spät? O bu kadar geç nereden çıktı? Nereden geliyor? Er kommt so spät. So spät. Von zu Hause. O evden geç geliyor.
Geldi değil de geliyor şeklinde. Çünkü geç geldi diyecek olsaydık nasıl söylerdik? Er, er kam spät von zu Hause. Evden geç geldi. Geç ayrıldı. Evden geç geldi. Anlamı olurdu. Artikelsiz ülkeler. Şimdi ülkeleri gördüğümüz zaman bunları tekrardan söyleyeceğim. Ama bazı ülkelerin artikeli yok. Bunlarda nach, in, aus edatlarını kullanıyorum. Ee, nereye gittiğimizi söylerken bu şekilde söyleyeceğiz. Evet, şimdi artikelsiz ülkelerde nach, in, aus edatlarına bakalım. Ülkeler konusunu ayrıca işleyeceğiz. Çok basit ve minik bir konu. Wohin reist du? Nereye seyahat ediyorsun? Ich reise nach Deutschland. Almanya'ya seyahat ediyorum. Nach Deutschland, Almanya. Wohin fliegt er? Nereye uçuyorsunuz? Wir fliegen nach Spanien. İspanya'ya uçuyoruz. Wohin zieht er? O nereye taşınıyor? Er zieht nach Frankreich. Fransa'ya taşınıyor. Wohin fährt sie? O nereye gidiyor? Sie fährt nach Italien. İtalya'ya gidiyor. Wo lebst du? Nerede yaşıyorsun? Ich lebe in Deutschland. Almanya'da yaşıyorum. Wo arbeitet ihr? Nerede çalışıyorsunuz? Wir arbeiten in Spanien. İspanya'da çalışıyoruz. Wo studiert er? O nerede okuyor? Er studiert in Frankreich. Fransa'da üniversite okuyor. Öğrenim görmek. Studiert. Studieren. Wo macht sie Urlaub? Nerede tatil yapıyor? Sie macht Urlaub in Italien. İtalya'da tatil yapıyor. Woher kommst du? Nerelisin? Ich komme aus Deutschland. Almanya'dan geliyorum. Almanyalıyım. Woher kommt ihr? Nerelisiniz? Wir kommen aus Spanien. İspanya'dan geliyoruz. Woher kommt er? Nereli? Er kommt aus Frankreich. Fransa'dan geliyor. Woher kommt sie? O nereli? Sie kommt aus Italien. İtalya'dan geliyor. Şehirler. Yine nach, in, aus'la die Städte. Şehirleri görelim. Wohin reist du? Ich reise nach Berlin. Berlin'e seyahat ediyorum. Wohin fährt er? Er fährt nach München. Münih'e gidiyor. Wohin zieht ihr? Wir ziehen nach Hamburg. Hamburg'a taşınıyoruz. Wohin fliegt ihr? Wir fliegen nach Köln. Köln'e uçuyoruz. Wo wohnst du? Ich wohne in Berlin. Berlin'de yaşıyorum. Wo arbeitet sie? Sie arbeitet in München. O Münih'te çalışıyor. Wo studiert ihr? Wir studieren in Hamburg. Hamburg'da üniversite okuyoruz.
Evet, düzeltiyoruz şurayı. Wo ist das Konzert? Es ist in Köln. Konser Köln'de. Woher kommst du? Ich komme aus Berlin. Berlin'den geliyorum. Woher kommt er? Er kommt aus München. Münih'ten geliyor. Woher kommt sie? Sie kommt aus Hamburg. Hamburg'dan geliyor. Woher kommt ihr? Wir kommen aus Köln. Köln'den geliyoruz. Şimdi Orte mit Wasser. Orte mit Wasser. Orte mit Wasser. Suyla ilgili yerler. Tabii ki an artı akusativ, an artı dativ, von artı dativle göreceğiz. Wohin fahrt ihr? Wohin dediğimiz zaman hemen an artı akusatifini kullanacağız. Wir fahren an den Strand. Sahile gidiyoruz. Wohin gehst du? Ich gehe ans Meer. Denize gidiyorum. Wohin fährt er? Er fährt an den Fluss. Nehre gidiyor. Wohin fliegt sie? Sie fliegt an den See. Göl kenarına uçuyor. Wo seid ihr? Siz neredesiniz? Wir sind am Strand. Sahildeyiz. Wo gehst du spazieren? Ich gehe am Meer spazieren. Denizin kenarında yürüyorum. Wo sitzt er? O nerede oturuyor? Er sitzt am Fluss. Nehir kenarında oturuyor. Wo zeltet ihr? Nerede kamp yapıyorsun? Wir zelten am See. Göl kenarında kamp yapıyoruz. Woher kommt ihr? Wir kommen vom Strand. Sahilden geliyoruz. Woher kommst du? Ich komme vom Meer. Denizden geliyorum. Woher kommt er? Er kommt vom Fluss. Er kommt vom Fluss. Nehirden geliyor. Woher kommt sie? Sie kommt vom See. Gölden geliyor. Evet, şimdi tüm yer edatlarını cümleler eşliğinde tekrardan göreceğiz. Biliyorum biraz uzun bir konu oldu ama sonuçta hepsini bir arada bağlantılı verelim. Ich fahre in die Garage, um das Auto zu parken. Burada um zu değil mi? Um das Auto zu parken. Arabayı park etmek için. Bakın, arabayı park etmek için bu yapıyı daha sonra çalışacağız. Um, zu bir yapıdır. Burada nesneyi söylüyoruz. Ondan sonra um das Auto, arabayı, zu parken, park etmek için. Um das Auto zu parken. Arabayı park etmek için. In die Garage, garaja. Ich fahre, gidiyorum. Ich fahre in die Garage, um das Auto zu parken. Arabayı park etmek için garaja gidiyorum. Sie bringt das Kind. Çocuğu götürüyor. In den Kindergarten. Sie bringt das Kind in den Kindergarten. Çocuğu anaokuluna götürüyor. Ich gehe ins Kino. Sinemaya gidiyorum. Ins Kino, sinemaya. Ich fliege in die Türkei. Türkiye'ye uçuyorum.
Ich gehe in die Schule. Okula gidiyorum. Wir gehen ins Museum. Wir gehen ins Museum. Müzeye gidiyoruz. Du läufst in den Park. Parka koşuyorsun. Du läufst in den Park. Wir klettern in die Berge. Dağlara tırmanıyoruz. Şimdi zu artı dativ kişilere ya da aktivitelere giderken kullanacaktık. Tekrar edelim. Ich gehe zur Bibliothek. Kütüphaneye gidiyorum. Wir fahren zum Arzt. Doktora gidiyoruz. Du gehst zur Lehrerin. Öğretmene gidiyorsun. Er kommt zum Fußballtraining. Futbol antrenmanına geliyor. Sie läuft zur Bäckerei. Fırına yürüyor. Ich gehe zum Konzert. Konsere gidiyorum. Ihr fahrt zur Großmutter. Büyük anneye gidiyorsunuz. Sie bringen das Kind zur Tagesmutter. Çocuğu gündüz bakıcısına götürüyorlar. An artı akusatifde ans, an die, an den suyla ilgili yerlerde. Ayrıca auf eine Insel. Burada da ne yapıyoruz? Auf eine Insel'de auf kullanıyoruz. An kullanmıyoruz. Bu da bir istisna olarak karşımıza geliyor. Şimdi ich fahre ans Meer. Denize gidiyorum. Wir gehen an den See. Göl kenarına gidiyoruz. Sie fährt an den Fluss. Nehir kenarına gidiyor. Ich gehe an die Küste. Sahile gidiyorum. Er fährt ans Ufer. Kıyıya gidiyor. Wir reisen an die Nordsee. Kuzey denizine seyahat ediyoruz. Ich mache Urlaub an der Ostsee. Baltık denizinde tatil yapıyorum. Ich fahre auf eine Insel. Bir adaya gidiyorum. Şimdi nach edatı datif alır ve evet şehirlere artikelsiz ülkelere giderken kullanıyoruz. Ich fliege nach Italien. İtalya'ya uçuyorum. Wir fahren nach Köln. Köln'e gidiyoruz. Er geht nach Hause. Eve gidiyor. Weil er müde ist. Çünkü yorgun. Weil bağlacını sonra tabii ki de göreceğiz. Ama öğrendik çünkü demek değil mi? Weil er müde ist. Yani yorgun olduğu için eve gidiyor. Wir reisen nach Spanien. İspanya'ya seyahat ediyoruz. Sie fahren nach München. Münih'e gidiyorlar. Ich ziehe nach Österreich. Avusturya'ya taşınıyorum. Er fliegt nach Paris. Paris'e uçuyor. Wir gehen nach Hause. Eve gidiyoruz. Es ist spät. Geç oldu. Evet, tekrar, tekrar, tekrar. Ich bin im Restaurant. Restorandayım. Wir sind in Deutschland. Almanya'dayız. Er ist in der Schule. O okulda. Wir sind im Supermarkt. Süpermarketteyiz. Sie ist in der Bibliothek. Kütüphanede.
Ich bin im Krankenhaus. Hastanedeyim. Wir sind in der Türkei. Türkiye'deyiz. Du bist im Büro. Ofistesin. Komme aus dem Supermarkt. Süpermarketten geliyorum. Er kommt aus Frankreich. O Fransa'dan geliyor. Ich komme aus dem Kino. Sinemadan geliyorum. Ich komme aus Spanien, aus der Türkei. İspanya'dan, Türkiye'den geliyorum. Ich komme aus Berlin. Berlin'den geliyorum. Wir kommen aus dem Krankenhaus. Hastaneden geliyoruz. Sie kommt aus der Schule. Okuldan geliyor. Ich komme aus der Bibliothek. Kütüphaneden geliyorum. Ich komme vom Arzt. Doktordan geliyorum. Sie kommt von der Party. Partiden geliyor. Wir kommen vom Training. Antrenmandan geliyoruz. Er kommt von seiner Freundin. Kız arkadaşından geliyor. Ich komme vom Bahnhof. Tren istasyonundan geliyorum. Du kommst von der Arbeit. İşten geliyorsun. Sie kommt vom Strand. Plajdan geliyor. Ich komme von meinem Bruder. Kardeşimden geliyorum. Bruder erkek kardeştir. Ich gehe auf eine Reise. Bir seyahate çıkıyorum. Wir fahren auf eine Insel. Bir adaya gidiyoruz. Sie geht auf die Terrasse. Terasa gidiyor. Ich setze mich auf den Balkon. Balkonda oturuyorum. Die Kinder gehen auf den Spielplatz. Çocuklar oyun alanına gidiyor. Ich lege mich ins Bett. Yatağa uzanıyorum. Du setzt dich auf den Stuhl. Sandalyeye oturuyorsun. Sie geht in den Garten. Bahçeye gidiyor. Ich gehe auf eine Wanderung. Bir doğa yürüyüşüne gidiyorum. Wir fahren auf die Terrasse. Terasa çıkıyoruz. Die Kinder laufen auf den Spielplatz. Çocuklar oyun alanına koşuyor. Ich gehe in den Garten. Bahçeye gidiyorum. Ich lege mich ins Bett. Yatağa uzanıyorum. Du gehst zu Bett. Yatmaya gidiyorsun. Er setzt sich auf die Couch. Kanepeye oturuyor. Ich setze mich in den Sessel. Berjere oturuyorum. Ich bin auf eine Reise, seyahatteyim. Ich bin auf einem Ausflug, geziye çıktım, gezideyim. Ich bin im Radio zu hören, radyoda yayındayım. Ich bin im Fernsehen zu sehen, televizyonda görünüyorum. Ich habe das in der Zeitung gelesen, bunu gazetede okudum. Ich bin gerade am Telefon, şu anda telefondayım. Evet, bu şekilde yer bildiren edatların hepsini işledik. Bir sonraki dersimiz iyelik zamirleri ve aile üyelerini göreceğiz. Öğrendiğiniz kelimelerle yorum bırakmayı, bu videodaki her şeyi tekrar etmeyi, çalışmayı unutmayın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.